Son birkaç gündür Şam hükümetinden ABD'ye dair olumlu mesajlar geliyor. Dün Suriye Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani CNN'e katılarak devrim gününden beri ABD yönetiminin Suriye halkını desteklediğini belirtti ve sözlerinin devamında ABD ile var olan iletişimin güçlendirilmesi konusunda yoğun diplomasinin de sürdüğünü söyledi. Ve bugün de Suriye Enformasyon Bakanı Hamza Mustafa Al Arabiye'ye yapmış olduğu açıklamalarda Amerika ile ilişkiler onlarca yıl süren gerginliğin ardından şu an iyi ve olumlu ifadelerini kullandı. Ve Hamza Mustafa Suudi Arabistan'ın da Suriye'ye olan desteğine teşekkür ederek İsrail'e dair işgalci İsrail 1974 çatışmasızlık anlaşmasını geçersiz saydı ve onlarla 3 tur müzakere yürüttük diyor. Ve işgalci İsrail'e güvenlik anlaşması süreci normalleşmeden tamamen farklıdır diyor. Yani herhangi bir normalleşme görüşmesi ya da barış görüşmesi şu an için mümkün değil. Biz sınırlarımızın güvenliğini sağlayabilmek için bir güvenlik anlaşması görüşmelerinde bulunuyoruz diyor. Ve ayrıca Salih Müslim'in açıklamaları çok konuşuldu bugün. Çünkü Salih Müslim Ahmet Şara'ya ilişkin dış güçler Ahmet Şara'yı İdlib'den alıp Şam'a yerleştirdi dedi. Ve burada ona verilen birçok görevi Ahmet Şara yerine getirdi çıkışında bulundu. Ve Ahmet Şara'nın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşturulmasının aslında Ahmet Şara'ya bir meşruiyet vermek istemesiyle ilgili olduğunu söylüyor Salih Müslim ve Ahmet Şara'nın dış güçler tarafından desteklendiğinin altını çizmek istiyorum diyor. Şimdi Salih Müslim'in bu açıklamaları Arap medyasıyla Suriye medyasında konuşulurken bugün Suriye sahasında SDG ve Şam ordusu arasındaki gerginlik de had safhaya ulaşmış durumda. Şimdi İlke TV'nin haberine göre Şam ordusuna bağlı birlikler Halep şehrinin Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahallelerine giden yollara yüksek barikatlar kuruyor iş makineleriyle beraber ve habere göre Şam ordusu Halep şehrinin Eşrefiye mahallesi çevresindeki Tarık Bin Ziyad Parkı'nı da askeri üsse dönüştürmüş durumda ve parkın sivil girişlere kapatıldığı ve askeri zırhlı araçlarında parka girdiği aktarılıyor. Ki öte taraftan bugün Suriye İnsan Hakları Gözlemevi de şimdi Deir Hafir'de SDG ve Şam ordusu arasında yaşanan çatışmaların ardından bölgede her an bozulma riski taşıyan sessiz bir gerginlik hakim dedi. Şimdi Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Suriye'nin kuzeyindeki Halep vilayetini ülkenin doğusundaki Deir ez-Zor vilayetine Deir Hafir üzerinden bağlayan yolun Üst üste 3 gündür kapalı olduğunu hatırlatmalıyız diyor. Çünkü Deir Hafir'in yani yolu 3 gün önce Şam ordusu tarafından kapatıldıktan sonra özellikle SDG bölgelerine çıkan yolların tutulduğu iddia edilmişti. Gözlemevi de buna dikkat çekmeye çalışıyor aslında ve Gözlemevi kapanmanın Doğu Halep'teki Kuweiris hava üssüne Şam destekli grupların takviyesinin ulaşmasıyla aynı zamana denk geldiğini ekliyor haberine ve ayrıca bir bilgi de veriyor. Kuweiris hava üssü tahmini 70 bin savaşçı gücüne sahip ve bölge Suriye silahlı muhalif grupların oluşturduğu Suriye Milli Ordusu tarafından kontrol ediliyor diyor. Ve gözlemevi sadece Deir Hafir'deki bu noktada değil, Tişrin Barajı'nda da ve aynı zamanda Halep'teki Eşrefiye ve Şeyh Maksut mahallelerindeki cephelerde de hem SDG hem de Şam ordusunun sürekli askeri takviye yaptığını bildiriyor. Tabi bunlarla da sınırlı değil. Şimdi ABD'nin SDG'ye Deir ez-Zor ve Rakka'dan çekil dediği iddia edilmişti. 2 gündür, özellikle son 48 saattir birçok haber ajansı buna dair bir haber geçti. Ben aktarmamıştım çünkü Suriye'deki sahanın gerçekliğiyle aslında sahayı takip edenler bu haberlerin doğru olmadığını da anlayabilir. Ve İlham Ahmet de nitekim bir açıklamada bulundu. İlham Ahmet Mecelle'ye verdiği röportajda şimdi ABD'nin SDG'den Deir ez-Zor ve Rakka kırsalındaki topraklardan çekilmesini talep ettiği haberleri kesin bir dille yalanlıyor. Yani bunlar doğru değil. ABD bize Rakka veya Deir ez-Zor'dan çekilin demedi diyor İlham Ahmet. Ve Kamışlo Nusaybin kapısının açılması için Ankara ile bir ön anlaşma olduğunu söyleyebiliriz çıkışında bulunuyor. Bu çok epey dikkat çekici. Yani Kuzey ve Doğu Suriye yönetimiyle yani Kuzey ve Doğu Suriye yönetiminin Ankara'yla sınır kapısının açılması konusunda bir ön mütabakata vardığını iddia ediyor. Ve ayrıca memleketin iç gündemine ilişkin de aslında önemli bir gelişme vardı. Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması ile ilgili avukatı 8 Ekim'i işaret etti. Şimdi Selahattin Demirtaş'ın avukatı Mahsuni Karaman, müvekkilinin tahliyesi açısından 8 Ekim 2025 tarihinin kritik olduğunu söylüyor. Ve Mahsuni Karaman tıpkı MHP'nin Kobani dosyasında istinafa başvurmaması gibi hükümetin de itiraz süresi 8 Ekim 2025'te son bulacak olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına itiraz etmemesi anlamlı olacaktır dedi. Yani 8 Ekim'e kadar Türkiye itiraz etmezse Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi konusunda kritik bir dönemeçteyiz diyor Mahsuni Karaman. Ve Donald Trump dün Netanyahu'ya özür diletti.
Ne konuda özür diletti? Katar'a gerçekleşen saldırıyla ilgili. Şimdi telefon açtı Katar'a Donald Trump ve telefonu Netanyahu'ya verdi ve Netanyahu Katar Başbakanı'ndan saldırı nedeniyle özür diledi deniliyor Beyaz Saray tarafından yapılan açıklamada. Ve Donald Trump dün Netanyahu ile düzenlediği ortak basın toplantısında 20 maddelik bir Gazze barış planı açıkladı. Özetle şöyle aktarayım barış planını. Şimdi Donald Trump, İsrail Gazze'yi işgal etmeyecek veya ilhak etmeyecek. Gazze terörden arındırılmış, komşulara tehdit oluşturmayan bir bölge olacak diyor. Ve İsrail anlaşmayı kabul ettikten sonraki 72 saat içinde tüm rehineler salıverilecek ifadesini kullanıyor. Rehineler serbest bırakıldıktan sonra İsrail 250 müebbet mahkum ve 7 Ekim 2023 sonrası gözaltına alınan 1700 Gazze'liyi serbest bırakacak. ABD, İsrail ve Filistin arasında barışçıl ve refah dolu bir siyasi gelecek için diyalog başlayacak ve taraflar kabul ederse savaş hemen sona erecek dedi Donald Trump. Ve bugün de, yani dün bu planı açıkladı gece saatlerinde Türkiye saatiyle. Bugün de Hamas'ın ateşkes planına yanıt vermesi için 3-4 günü var dedi. Ama eğer Hamas anlaşmayı reddederse İsrail geri kalanı gerekeni yapacak dedi Donald Trump. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan da bir açıklama yaptı. Donald Trump'ın bu 20 maddelik Gazze planına ilişkin Gazze'de akan kanın durması ve ateşkesin sağlanması için Sayın Trump'ın gösterdiği çabayı ve liderliği takdir ediyorum. Tarafların kabul edeceği adil ve kalıcı bir barışın tesis edilmesi için Türkiye olarak biz de sürece katkı vermeye devam edeceğiz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan da. Hamas tabi bu 20 maddelik teklif açıklandıktan sonra ilk yapmış olduğu açıklamada Reuters'ın yani Reuters'a verdiği ilk bilgide şu anda medyada yayınlananların ötesinde bizim elimize ulaşmış bir plan yok dedi. Ama daha sonra özellikle Hamas'a yakın kaynakların aktardığına göre Hamas bu barış planını değerlendirmek üzere yani özellikle maddeleri konuşmak üzere müzakereye çekildi de denildi. Elbette ki gelişmeleri takip edeceğiz ama bugünlük şu anda bu kadar yaşananlar. Elbette konuşmaya ve aktarmaya da devam edeceğiz. Dilimiz döndükçe de yorumlamaya ama en önemlisi bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.